Tek bir anahtar ile 100 tane kilidi açabilir miyiz? Bugünkü videomuzda bunu işliyoruz. Evet, açtırabiliriz. Bir anahtar ile burada gördüğünüz 4 kutu, bir kutuda 24 adet var. Hepsini tek anahtar ile açtırabilecek şekilde ayarladık. Görüyorsunuz. Bir anahtar ile isterseniz 100, isterseniz 500, isterseniz 1000 adet kilidi tek bir anahtar ile açtırabiliriz. Biz buna pas anahtar sistemi diyoruz. Bunu çeşitlendirebiliriz. Demir kapı kilidi de açtırabiliriz. Asma kilit de açtırabiliriz. İstediğiniz adette, istediğiniz miktarda tek bir anahtar ile birden fazla kilidi açabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu her kilidin içini söküp burada şifrelerini görüyorsunuz. Şifrelerini bir tane belirlediğimiz anahtara göre ayarlayıp bu şekilde bütün kilitlerin hepsinin içini söküp tek bir anahtara göre ayarlayabiliyoruz. Pas anahtar sistemi kilit sepetinde.